Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Kültür Medeniyet 2 konumuzla devam ediyoruz. En son divanlarda kalmıştık. Divan üyelerinden başlayalım arkadaşlar. Öncelikle divanın asıl üyesi, asli üyesi kimdir arkadaşlar? Padişah. O zaman divan padişahın üyeliğiyle başlıyor. Bakın, Fatih Sultan Mehmet'e kadar padişah divanda başkanlık yapıyor. Ardından bu başkanlığı kime devredecek? Sadrazam'a devredecek. Sizce arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in divan başkanlığını sadrazama vermesi otoritesini azaltır mı, çoğaltır mı? Şimdi baktığınız zaman doğrusal bir çizgide baktığınız zaman normalde azalması lazım. Artırıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Fatih Sultan Mehmet bunu yaparak divanda bulunmayarak kafes arkasından dinleyerek hem ulaşılmaz bir mevkiye kendisini taşıyor. Yani her zaman devlet adamlarıyla yüz göz olmuyor. Hem de divanda alınan kararları istediği zaman kabul etmiyor, istediği zaman kabul ediyor. Hocam divanda olsa da kabul etmeyebilir mi? Etmeyebilir arkadaşlar. Ama devlet adamlarının yanında fikrini beyan etmez. Divan içerisinde olmaz ise. Sadrazam'a bakalım. Sadrazam. Bunun diğer adı nedir arkadaşlar? Veziri Azam. Padişahın vekili mutlakıdır, yani mutlak vekilidir. Serdar Ekrem ünvanıyla sefere çıkar. Yani padişah sefere çıkmadığı zaman sadrazamı Serdar Ekrem ünvanıyla sefere çıkarabilir. Seferdeyken peki sadrazam seferdeyken kim bakıyor onun yerine? Sadaret Kaymakamı Ketudası bakar arkadaşlar. Sadaret Ketudası bakar. Şimdi sadaret nedir? Sadrazamlık makamıdır. Kim bakıyor? Sadaret Ketudası. Evet, emirlerine buyurultu denir. Padişahınkine ne deniyordu arkadaşlar? Ferman deniyordu. Evet, vezir günümüz bakanına denk gelir. İlk vezir Alaaddin Paşa'dır. Sayıları zamanla artmıştır. Niye artıyor arkadaşlar? Öncelikle vezir günümüz bakanına tekabül ediyor. O zaman günümüz bakanıysa vezir, bizim eski sistemde sadrazam nedir? Vezir-i azam yani. Başbakandır arkadaşlar. Padişah da günümüz Cumhurbaşkanı makamına denkleyebiliriz. Neden sayısı zamanla artmıştır? Çünkü devlet genişlemiş. Devlet büyümüş. Biraz sonra diğer makamlarda da bunu göreceğiz. Devlet büyüdükçe, devlet işleri arttıkça vezir sayısı da paralel olarak artıyor. Evet, defterdar <clears throat> günümüz Maliye Bakanı'dır. Rumeli defterdarı ve Anadolu defterdarı olmak üzere ikidir arkadaşlar sayısı. Neden? Yine bu devletin genişlemesiyle alakalı. Peki bunlar rütbe olarak hangisi diğerinden üstündür?
Rumeli arkadaşlar Anadolu defterdarından üstündür. Neden? Çünkü arkadaşlar en fazla gelir Rumeli'den geliyor. Anadolu'dan gelen gelir Rumeli'ye göre çok daha az. Şimdi gelelim. Bakın kazasker en çok karıştırılan kavramlardan, kişilerden birisi. Günümüz Adalet ve Milli Eğitim Bakanı'na denktir. Bakın müderris ve kadı ataması yapar. Sayısı 2'dir. Yine Rumeli ve Anadolu kazaskerleri. Şimdi adalet. Bakın kadı atıyor değil mi? Adalet nedir? Adaletin <clears throat> yürütmesini kim yapıyor? Kadı yapıyor. Adalet Bakanı olması sebebi bu arkadaşlar. Yani günümüz Adalet Bakanı'na çeviremedim. Günümüz Adalet Bakanı'na denk gelmesi kadı ataması yapmasıdır. Günümüz Milli Eğitim Bakanı'na denk gelmesi ise müderris atamasıdır. Peki nedir arkadaşlar müderris? Medresedeki profesördü değil mi? Medrese hocalarına müderris deniyordu. O zaman hem adalet adamlarını hem de eğitimcileri atayan kişi kazasker ve diyor ki Ruzname adı verilen kayıtları vardır. Ruzname defterleri vardır. Şimdi gelelim. Yine çok önemli bir makam. Nişancı. İlk defa Fatih Sultan Mehmet döneminde atandı. Fethedilen bölgenin sosyo-kültürel, sosyoekonomik yapısını tahrir defterlerine kaydeder. Tapu kadastro görevini yapar arkadaşlar. Yine bölgenin şimdi gidiyor nişancı. Yani o bölgenin gelirine, giderine, <clears throat> buradan gelmesi gereken vergi ne kadar veya işte bir bölgede tımar verilecekse onu veriyor arkadaşlar. Önemli bir makam. Padişahın tuğrasını çeker, örfi hukuku temsil eder. Divanda nişancı. Örfi hukuku temsil ediyor. Tuğra nedir? Padişahın arkadaşlar imzasıdır, mühürüdür. Bunu çekiyorsa nişan, nişan bırakmak değil mi? Dolayısıyla nişancı padişahın tuğrasını çeken bir divan üyesi olarak aklımızda kalsın. Evet, yine unutulan, ismi de zor telaffuz edilen Reisül Küttab. Bu arkadaşlar eskiden nişancının altında çalışan bir divan üyesiydi. Nişancıdan ayrıldı ve devletin dış işlerine bakar. Bugünkü Dışişleri Bakanı'na denktir. Arkadaşlar daha önce özellikle Reisül Küttab makamına bakanlar ve sadrazamlar genelde çok askerlerden tercih ediliyordu. Özellikle sadrazamlar. Çünkü ordunun başında sefere gidiyor, hükümdarla sefere gidiyor. Ancak daha sonra sadrazamlar devletin zayıflamasıyla birlikte Reisül Küttablardan veya diplomasiyi çok etkin kullanan kişilerden seçilmeye başlandı. Artık gün kılıç günü değil, kalem günüydü. Masada diplomasiyi konuşturan insanlar sadaret makamına getirilecek. Evet, Kaptanı Derya Deniz Kuvvetleri Komutanı'dır. Günümüz Deniz Kuvvetleri Komutanı'na denk gelir. İlk Kaptanı Derya'mız Karamürsel Alp'tir. Hepimiz arkadaşlar bunu genelde aklımızda Barbaros Hayrettin Paşa olarak kalıyor. Ancak Barbaros Hayrettin Paşa İlk Kaptanı Derya değil, Divan-ı Hümayun'a üye olan ilk Kaptanı Derya'dır. Yine Divan-ı Hümayun'da kim vardır arkadaşlar? Yeniçeri ağası, ancak rütbesi vezir makamı var ise katılır. Yani her zaman divana katılamaz. Çünkü askerin işi devleti yönetmek değildir. Eğer vezir makamını taşıyorsa Yeniçeri ağası makamının yanında ancak o zaman. Evet, Şeyhülislam kararları dini yönden inceler. Aldığı kararlara ifta denir. Yayınladığına fetva adı verilir. İlk Şeyhülislam Molla Fenari'dir. Şeyhülislamlar Kanuni Sultan Süleyman döneminden itibaren divana katılmıştır. Ancak arkadaşlar Şeyhülislamların divanda oy kullanma yetkisi yoktur. Evet, divana sonradan üye olanlar 1. Kaptanı Derya, 2. Reisül Küttab, 3. Şeyhülislam arkadaşlar dedik. Sayıları zamanla artan defterdar neydi? Anadolu ve Rumeli defterdarı, vezirler, kubbealtı vezirleri ve Anadolu Rumeli kazaskerleri arkadaşlar. Bunlar sayıları zamanla artan divan üyeleri. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar önemli bir konuya, Taşra Teşkilatı'na, yani merkeze uzak olan eyaletlerin teşkilatına. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti bildiğiniz gibi 600 küsür yıl boyunca hüküm sürmüş büyük ve uzun yaşamış bir devlet. Dolayısıyla biz bunu tek bir çatı altında söylememiz mümkün değil. Zamanla değişikliklere uğramış. Şimdi bakıyoruz Taşra Teşkilatı'na. <clears throat> 1840'a kadar uygulanan vilayet nizamnamesine göre en büyük vilayet arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde eyalet. Onun ardından ne geliyor? Sancak geliyor, yani şehirler. Onun ardından kazalar, en alt sırada arkadaşlar köyler var. Peki eyaletin arkadaşlar adalet işlerinden kim sorumlu? Kadı. Sancağın adaletinden kim sorumlu? Kadı. Kazanın adaletinden kim sorumlu? Kadı arkadaşlar. Tabi hocam yani koca eyalete bakan kadıyla kazaya bakan kadı nasıl aynı oluyor? Kadıların da arkadaşlar kendi içerilerinde rütbeleri var. Görev süreleri var. Yani buraya bakan kadıyla buraya bakan kadı meslek olarak aynı mesleği yapmakla birlikte aynı rütbede değil arkadaşlar. Köyde arkadaşlar kadının naibi var, yani vekili. Peki güvenliği kim sağlar? Burada da subaşı eyaletlerde, sancaklarda subaşı, kazalarda subaşı, köylerde yiğitbaşı veya ona da subaşı dendiği oluyor. Subaşı veya yiğitbaşı ismi verilen kişiler. Yöneticileri, bakın dikkat edin, beylerbeyi. Bakın beylerbeyi. Nereye? Eyalete. Beylerin en üstündeki bey. Evet, sancaklarda sancak beyi. Kazalarda kadı. Bakın kazalarda da yönetici kadı. Çünkü kasaba noktasında bir birim. Evet, köylerde ise kethuda arkadaşlar yöneticilik yapıyor dedik. Evet, biraz önce anlattıklarımız arkadaşlar 1840'a kadar klasik dönemdeki Uygulanan vilayet nizamnamesine kadar uygulanan süreçte. Şimdi 1840 yılında çıkarılan vilayet nizamnamesiyle eyaletlere müşir, sancaklara mutasarrıf, kazalara kaza müdürü, köylere muhtar bakıyor arkadaşlar. Ardından 1871 yılında yapılan yeni bir değişiklik var. Artık eyaletlere vali, livalara kaymakam, kazalara kaza müdürü, nahiyelere nahiye müdürü, köyler yine muhtar olarak kalıyor. Sadece arkadaşlar köyde bir değişiklik yok. Bu noktada yönetici noktasında, diğerlerinde var. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz nokta Osmanlı'da eyalet sistemi. Şimdi Osmanlı Devleti vergi toplayan, bazı bölgelerde de maaş karşılığı toprakları kiraya veren memurlara bir devlet. Ancak burada biz 4 aşamada bunu işleyeceğiz. 1. Salyaneli eyaletler, salyanesiz eyaletler, yurtluk ocaklık verilen ve imtiyazlı eyaletler. Öncelikle arkadaşlar salyaneli ve salyanesize bakalım. Şimdi salyaneli demek devlet memurlarının maaş aldığı eyaletler. Bakın buralar tımar toprakları verimsiz olan ve devletin memuruna git bu toprağı işle, buradan aldığın parayla, işte buradan aldığın çiftçilerden topladığın vergiyle maaşını karşıla diyemediği yerler. Bakın burada memurlara maaş verilir. Burada memurlara toprak verilmez çünkü toprak verimsiz. Tımar sistemi uygulanmaz. Yani sen buradan vergi gelirlerini topla da kendine maaş edin denmez. Peki buralar neresidir? Bakın Trablusgarp, Etiyopya yani Habeşistan, Mısır, Cezayir, Fas, Boğdan, Bağdat ve Tunus arkadaşlar. Bakın buralarda ne yapılmaz? Maaşlıdır burada çalışan memurlarınız. Maaş verilir, toprak verilmez. Evet, şimdi bir de salyaneli eyaletlerde, bakın dikkat edin, salyaneli eyaletlerde vergi toplamak için yapılan ihaleye iltizam, bakın iltizam, ihaleyi kazanana mültezim, bir kişiye ömür boyu verilmesine de malikane adı verilir. Şimdi bu sistem nedir arkadaşlar? Bu sistemin genel adı iltizam sistemidir. Burada şöyle bir durum var. Devlet atıyorum işte Fas'ta diyor ki kardeşim ben diyor Fas'ın vergi gelirlerini satacağım. Kime? Fas'ın zenginleri toplanıyor. Bunlar arasında bir ne diyelim ihale yapılıyor. Bu ihalede en fazla vergi gelirini peşin ödeyen zengine vergi gelirleri satılıyor. Atıyorum farazi Ocak ayında ben X kişisine devletin Fas ülkesinin vergilerini sattım.
Bu adam bana peşin olarak Fas'tan toplanacak vergiyi ödedi. Sonra ne yapacak? Bu adam Fas'ta 12 ay boyunca üzerine karını koyarak kendisi vergi toplayacak. Devlet adına yalnız. Bakın ne diyor? Bu sistem genelde devletin nakit paraya ihtiyacı olduğu dönemde uygulandı. İlk defa iltizam sistemi Kanuni Sultan Süleyman dönemindedir arkadaşlar. Çünkü ilerleyen süreçte göreceğiz. Avrupa'da bir takım meydana gelen gelişmeler Osmanlı parasının değerini düşürecek ve Osmanlı Devleti nakit paraya sıkışacak ve iltizam sistemini ilk defa Salyaneli eyaletlerde başlatacak. Tabi bu mültezimler zamanla ömür boyu verilince babadan oğula, babadan oğula, babadan oğula yerel güç haline gelecekler. Yerel bir güç haline gelecekler ve ilk defa Osmanlı padişahlarına Sened-i İttifak adı verilen padişahın yetkilerinin kısıtlandığı bir belge dahi imzalatacaklar. Şimdi gelelim. Salyaneli eyaletleri inşallah anlamışızdır. Şimdi salyanesiz eyaletlere bakalım. Bakın burada maaş verilmiyor devlet adamlarına. Ne demiş? Buradaki eyaletlerde yaşayan memurlara maaş verilmez. Peki ne verilir? Geçinmesi için toprak verilir ve buradaki memurlar ve askerler tımar sistemiyle yaşar. Ne yaparlar yani? Bir bölgeye giderler ki tımar sistemini detaylandıracağız ileride. Bir bölgeye ben atanmışım, Sancak Bey'im. Ana genelde bu eyaletler de merkeze yakın şehirlerdir. Merkeze yakın, bölgede tarım yapılıyor. Bana diyor ki atıyorum Ankara sancağını Sancak Bey'im ben. Ankara'da diyor çiftçiden vergiyi topla kardeşim. Sen bu verginin içinden kendine maaşını al. Kalan paraya da bana asker yetiştir. O zaman bu genelde merkeze yakın eyaletlerde ne yapılıyor arkadaşlar? İşlerlik kazanıyor. Bakın Kütahya, Sivas, Kars, Trabzon, Şehrizor yani Musul bölgesi, Halep, Temeşvar, Silistre, Ankara, Antalya. Yani genelde Anadolu ve Anadolu'ya yakın yerlerde devlet memuruna, askerine maaş vermiyor ve tımar sistemiyle birlikte toprak veriyor. Geçimini buradan sağlıyor memurlar. Şimdi gelelim yurtluk, ocaklık. Şimdi aşiretlerin yoğun olduğu yerlerde uygulanıyor. Aşiret liderlerine bir takım ayrıcalıklar veriliyor arkadaşlar. Yani aşiret liderleri ayrıcalıklı ve bu bölgede ne yapılıyor bakın Tunceli, yani günümüzdeki Tunceli, Çölemerik yani günümüzdeki Hakkari en çok bilinen yurtluk ocaklık. Aşiretlere deniyor ki kardeşim sen aşiretini yönet. Ben senden asker istediğim zaman asker gönder.
Bu. Yani kendi içlerinde kendi kendilerini yönetiyor yurtluk ocaklık topraklarında. Şimdi gelelim imtiyazlı eyaletlere. İmtiyaz ne demek arkadaşlar? Ayrıcalık demek. Ayrıcalık demektir. Asker verir, vergi vermez bazıları. Bazıları vergi verirken asker göndermez. Sadece vergisini gönderir yılda. Bazı bir tanesi var. Vergi de vermez, asker de vermez. Hangi eyalettir o? Hicaz eyaleti. Peki Hicaz eyaleti hangi şehirlerden meydana gelir? Taif, Hayber, Mekke, Medine. Yöneticilerine arkadaşlar emir adı verilir. Ve başka ne var? Eflak ve Boğdan var. Memleketeyn demişiz. İki memleket yani. Erdel ve Kırım var. Bunlar imtiyazlı eyaletlerdir. Mesela Kırım Hanı ne yapar?
Öğretmenler öğrencilerin ilerleyen zamanlarda öğrenmelerine oluşturduğu köpekler.
Asker gönderir. Zaman zaman vergi de tahsil edildiği olur ama kendi kendisini yönetir. Yani yönetim noktasında başkasına arkadaşlar gerek duyulmaz. Padişahın seçtiği Kırım Hanı han olarak tahtına geçer. Evet, şöyle.